Bir lamba yanıyor. Hafif ve sarı. Garip bir yolculuk, tren ve geyve. Bir hançer bölüyor, ah, rüyaları. Bir rüya, bir hançer, bir el ve, ve, ve. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Gece kar yağacak sabaha kadar, toprakta et, kemik çatırtıları. Yarı ölüleri bir korku tutar. Deyince bir taşa kafa tasları. Ölüler, ölüler ki yalnız tırnakları var. Ve yalnız burkulmuş diz kapakları. Bir lamba yanıyor hafif ve sarı. Esmer delikanlı hatıra ve kan. Yeşil gözlü kızın hıçkırıkları. Sızıyor bir kapı aralığından. Lambalar yanıyor. Hafif ve sarı. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Açıyor elini göğe bir kadın, uzuyor. Uzuyor altın saçları. Uğrunda ölünen güzel kızlar. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Çocuklara açar mağaraları, gün görmemiş kuşlar ve örümcekler. İlanı aşktan dil balıkları. Aşina suları çabuk terk eder.
Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Bakıyor ateşe küle böcekler, köpekler parçalar kanaryaları. Mektupları bir boz ağaç kurdu yer. Baykuşlar ötüyor harabelerde. Yanıyor lambalar, hafif ve sarı. Bir kaza kurşunudur her yerde, süvarisiz şaha kalkan atları. Bir ruhun ışığı vardır göklerde. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Ötüyor baykuşlar harabelerde. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Titriyor yıldırım düşmüş gibi yer. Bekledi arzuyla karanlıkları. Anneler, babalar, erkek kardeşler. Ta içinden duyar ani bir ağrı. Bir hüzün şarkısı tutturur gider. Anneler, babalar, erkek kardeşler. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Her yatak dopdolu. Bir yatak bomboş. Bir neşe şarkısı tutturur gider. Birinci, ikinci, üçüncü sarhoş. Kurşunlar sıkılır göklere doğru. Serçe yavruları havada titrer. Lambalar yanıyor. Hafif ve sarı. Bir lamba yanıyor hafif ve sarı. Beyaz pelerinli hür tayfaları kendine bağlar siyah kediler. Titriyor gönüller ve kara bayrak. Bir yosun köküne hasret kalacak. Gemiden toprağa uzanan eller.
Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Garip bir yolculuk. Tren ve geyve. Bir hançer bölüyor ah rüyaları. Bir rüya, bir hançer, bir el ve ve ve.